OnBilim Akademi'den herkese yeniden merhabalar. Bu videomuzda bitkilerde madde taşınmasından bahsedeceğiz. Biliyoruz ki bitkiler yaşamsal faaliyetleri için bazı maddelere ihtiyaç duyuyorlar. Bunlar nelerdir? Su ve mineraller gibi inorganik bileşikler ya da organik besinler gibi. İşte bunları farklı taşınım mekanizmaları ile taşımak zorundalar. Konunun ilk aşamasında inorganik maddelerin taşınmasıyla başlayacağız. O nedenle inorganik maddelerin köklerden emiliminden bahsedeceğiz. Köklerde su ve mineral emiliminden. Ardından bu su ve minerallerin gövde ve yapraklara taşınmasından bahsedeceğiz. Son olarak da fotosentez ürünlerinin yani organik besinlerin taşınımından bahsedeceğiz. Bitkiler köklerden iki tane maddeyi alacaklar. Bunların birincisi su, bir diğeri mineraller. Bitki kökleriyle alınan su ve mineraller fotosentez tepkimelerinde organik maddelerin sentezinde kullanılacaklar. Su, bitki hücrelerindeki tüm metabolik olayları ve kimyasal reaksiyonları gerçekleştirecek. Ayrıca hidroliz ve fotosentez reaksiyonları için de gerekli olacak. Ayrıca su bitki hücrelerinde turgor basıncına sebep olacak ve toprak üstü organların dik durmasını sağlayacak. Ayrıca bu turgor basıncı maddelerin taşınmasında da büyük rol oynayacak. Mineraller ise hücredeki ozmotik basıncı yani madde yoğunluğunu düzenleyecekler. Su ve mineraller enzim, hormon, klorofil gibi moleküllerin sentezi ve çalışması için de gerekli. Yani köklerden alınan su ve minerallerin özellikleri, bitki için önemi bu şekildeydi. Şimdi geldik bitki için çok çok önemi olan bu su ve minerallerin nasıl kökten alındığına. Öncelikle şekilde bir tane kök kesidi görüyoruz arkadaşlar. Bu kök kesidindeki yapılardan bahsedelim. Kökün en dış kısmında bir epidermis tabakası bulunacak. Epidermis tabakasından önce tabii ki bir emici tüyümüz var. Epidermisten önce korteks, içe doğru gidiyorum. Endoderm, Kaspari şeridi, pericycle ve ksilem. Bitki topraktan aldığı suyun büyük bir bölümünü genç kökleriyle alacak. Su ve minerallerin emilimi direkt olarak epidermisten farklılaşmış olan emici tüyler ile gerçekleşecek. Emici tüyler mineralleri topraktan aktif taşıma ile alacaklar ve aldığı bu mineralleri ve tuzları biriktirecekler. Biriktirdikleri için ozmotik basıncı emici tüylerin toprağa göre daha yüksek olacak arkadaşlar. Şurayı toprak olarak düşünürsek buradaki ozmotik basınç toprağa göre çok daha fazla. Peki buradaki ozmotik basıncın yüksek olması bitkiye nasıl bir avantaj sağlayacak? Su bildiğiniz gibi ozmozla geçiş sağlayacak. Eğer emici tüylerdeki bu ozmotik basınç yüksekse topraktan buraya doğru yani emici tüylere doğru su geçişi olacak ve bu geçişte ozmozla sağlanacak. İki farklı taşınım yolu var. Birisi simplastik taşıma, ikincisi apoplastik taşıma. Şimdi şekilde de zaten görüyoruz bakın. Apoplastik taşımada hücrelerin içine girmeden yalnızca hücrelerin arasındaki boşluklardan ksileme doğru bir iletim söz konusu. Fakat simplastik taşımada Hücrelerin içinden geçerek aynı şekilde ksileme ulaşma söz konusu var burada. Burada bir önemli nokta da şudur arkadaşlar. Emici tüylerdeki ozmotik basıncın fazla olması sebebiyle topraktan emici tüylere doğru ozmozla su geçişi olmuştu. Bu su geçişi yine her iki yolda kullanarak içeriye girdiğinde nerede tıkanacak? Kaspari şeridinde. Çünkü Kaspari şeridi suya karşı geçirimsizdir. Dolayısıyla Kaspari şeridine ulaşan su farklı yollar deneyerek hedefine ulaşmaya çalışacak. Az önceki gösterdiğimiz yolu bir de burada tekrar görelim bakın. Kök emici tüylerle su ve mineralleri aldık. Oradan kortekse, endodermise ve Kaspari şeridine kadar getirdik. Kaspari şeridinde ne demiştik? Su moleküllerinin geçmesini zorlayan bir bariyer. O zaman su Kaspari şeridine geldiğinde endodermis içinde belirli bölgelerden hareket ederek hedef bölgesi olan ksileme kadar ulaşacak. Ksileme ulaştıktan sonra kök ve gövde içerisinde yukarıya doğru hareket ederek yapraklara kadar taşınması sağlanacak. Eğer sorularda size kök emici tüyden ksileme kadar olan yol sorulursa aklımıza şu şeklin gelmesi yeterlidir. Şimdi topraktan su ve mineralleri aldık. Minerallerin de bazı özellikleri var. Bitkilerin yaşamsal faaliyetleri için çok fazla ihtiyaç duyduğu elementlere biz makro elementler diyoruz. Aynı zamanda çok fazla ihtiyaç duymadığı elementlere de mikro elementler adını veriyoruz. Her ikisinin eksikliğinde de bazı metabolik aksaklıklar ortaya çıkıyor. Çok az ihtiyacı var diye bitki için önemsiz demek değildir. Makro elementler nelermiş bakın. Karbon, oksijen, hidrojen, azot, potasyum, kalsiyum, magnezyum, fosfor ve kükürt. Mikro elementler ise klor, demir, bor, mangan, nikel, molibden, çinko, bakır. Bunların hepsi bitki için gerekli olan element çeşitleridir. Bitkiler topraktan bu mineralleri alırlarken bazı birliktelikler sonucu daha kolay şekilde alabilirler. Bu birlikteliklere mutualizm adını veriyoruz. Birinci çeşidimiz mikoriza. Mikoriza da bir mantar türü ve bitki kökü arasında bir ortaklık kuruluyor. Burada ana mantık nedir? Mantar bitkideki organik bileşikleri alıp kendine besin sağlıyor. Dolayısıyla bitkiden bu şekilde yararlanmış oluyor. Buna karşılık da bitki köklerinin su ve iyonları topraktan alabilme yeteneklerini artırmış oluyor. Yani her ikisi de birbirine aslında fayda sağlamış oluyor. Peki bunu nasıl gerçekleştiriyor? Mikorizalarda şekilde gördüğümüz mantar hifleri su ve iyonların emilimini gerçekleştirecekler. Buradaki avantaj şudur. Mantar hifleri bitkinin kökündeki kök tüylerine göre daha incedir. Dolayısıyla şekilde de görüyoruz bakın toprakla olan temas yüzeyi daha fazladır. O nedenle bitkiye göre topraktan daha fazla besin elementlerini alabilecekler. Bunları alıp kime yarar sağlayacaklar? Bitkiye yarar sağlayacaklar. Mantarlar da aynı şekilde bitkideki organik besinleri alıp yaşamını sürdürmeye çalışacak. İkinci çeşidimiz nodüldür. Nodül deyince aklımıza Azot gelecek, azot döngüsü gelecek. Azot döngüsünde görmüştük arkadaşlar, havanın serbest azotunu rizobium bakterileri bağlayabiliyordu. İşte bu birliktelik rizobium bakterileri ve azot ihtiyacı fazla olan baklagillerin kökleri arasında gerçekleşecek. Rizobium bakterileri bu bitkilerin köküne yerleşecek ve burada nodüller oluşacak. Ardından rizobium bakterileri havadaki serbest azotu tutup azotu amonyuma dönüştürecek. Dolayısıyla bitki amonyumdan azot ihtiyacını karşılamış olacak. Bitki bu şekilde yarar sağladı. Aynı şekilde rizobium bakterileri de bitkiden ihtiyaç duydukları organik besinleri almış olacaklar. Her ikisi de yine birbirine yarar sağlayıp yaşamlarını devam ettirmiş olacaklar. İlk sayfadaki tabloyu hatırlayacak olursak önce topraktan su ve minerallerin emilimini gerçekleştirecektik. Ardından su ve minerallerin gövde ve yapraklara taşınmasından bahsedecektik. Şimdi bu taşınmada stomalar görevli. Genellikle stomalar gündüz açıktır, gece kapalıdır. Stomaları kısaca hatırlayacak olursak stomalar epidermisten farklılaşan yapılardı ve bunlar fotosentez yapıyorlardı. Epidermis fotosentez yapamadığı halde stomalar kloroplast taşıdıkları için fotosentez yapabiliyorlardı. Stomaların iç çeperleri kalın, dış çeperleri ise ince yapılıydı. Stomaların açılıp kapanmasındaki temel faktör bu bekçi hücrelerindeki turgor basıncı değişiklikleri. Şimdi gelin stomalar nasıl açılıyor, nasıl kapanıyor bunlara bakalım. Birinci şekilde stoma açık. Demek ki burada bir olay gerçekleşmiş ve stoma açılmış. Nedir? Potasyum iyonları. Gündüz ışığın etkisiyle potasyum iyonları komşu epidermisten bekçi hücrelerine geçecek. Hangi şekilde? Aktif taşıma ile. Buradaki bekçi hücrelerinde potasyum arttığı zaman ne gerçekleşecek? Ozmotik basıncın artması. Ozmotik basınç arttığı zaman bu sefer ne gerçekleşecek? Komşu hücrelerden bekçi hücrelere su geçişi gerçekleşecek. Su geçişi gerçekleştikten sonra turgor basıncı artacak ve burası su dolduğu için de stomalar açılmış olacak. İkinci şekilde stomamız yine açık. Bakalım buradaki sebep ne? Bekçi hücrelerde karbondioksit azaldığında pH yükselecek. pH yükseldiğinde nişasta hidroliz edilecek ve buralardaki glikozlar artacak. Glikoz arttığında ozmotik basınç artacak. Yine yukarıdaki gibi ozmotik basınç arttığında yine içeriye doğru su geçişi gerçekleşecek. Dolayısıyla turgor basıncı artacak. İçeriye su dolduğunda stoma tekrar açılmış olacak. Geldik stomaların kapalı olması durumuna. Birincisinde yine potasyumdan bahsedeceğiz. Gündüz açıktı, gece oldu. Potasyum iyonları bu sefer bekçi hücrelerden dışarıya doğru iletildi. Dolayısıyla ozmozla birlikte su da dışarıya çıktı. Turgor basıncı azaldı. Su dışarıya çıktığı için de stomalar kapandı. Burada da yine gece olduğunda fotosentez gerçekleşmiyor. Dolayısıyla karbondioksit artıp pH bu sefer ne oldu? Düşmüş oldu. Glikozu nişastaya dönüştüren enzim Asidik ortamda aktifleşiyor ve dönüşüm gerçekleşiyor. P H düştüğü için ortam asidik oldu. Dolayısıyla glikoz parçalanmış oldu ve ozmotik basınç azaldı. Ozmotik basınç azaldığında bekçi hücrelerdeki su komşu epidermise geçti. Turgor basıncı azaldı. Su dışarı çıktığı için de stomalar kapanmış oldu. Şimdi suyun gövdede taşınmasına geldik. Su gövdede taşınırken kök basıncı, kohezyon gerilim teorisi ve kılcallık dediğimiz üç faktörle taşınacak. Öncelikle kök basıncından bahsedelim. Kök hücrelerinde besin ve mineral miktarı arttıkça ne artacak? Ozmotik basınç artacak. Dolayısıyla ozmotik basınç arttığında suyu çekme kuvveti de artmış olacak kökün. Su molekülleri kökün içine doğru girecek. Kökün içine giren su orada bir hidrostatik basınç oluşturacak. İşte bu oluşan hidrostatik basınca kök basıncı adını vereceğiz arkadaşlar. Fakat kök basıncı çok etkili bir basınç değil. Dolayısıyla kök basıncı ksilemde suyu bir miktar arttıracak. O nedenle tek başına taşımada yeterli değildir. Ayrıca havada nem fazla olduğunda, terleme olmadığında buradaki basınç sayesinde su ksilemin en dış noktasına kadar gidecek ve su dışarı çıkmış olacak. İşte bu noktada damlama yani gutasyon dediğimiz olay gerçekleşecek. İkincisi kılcallık. Kılcallıkta ise şekilde gördüğümüz borulardan yola çıkacağız. En ince boruda bakın su seviyesi yüksekte, ondan daha kalın boruda daha alçakta ve en kalın boruda su seviyesi de en alçakta olacak. O zaman ne diyoruz? Çap daraldıkça su daha yükseklere doğru çıkacak. Suyun adezyon özelliği sayesinde ksilem çeperiyle su arasında bir çekim kuvveti oluşuyor. Adezyon neydi? Su molekülünün başka farklı bir moleküle bağlanmasıydı. İşte bakın burada ksilem çeperi su ile bir bağ yapmış. Bu bir adezyon kuvvetidir. İşte ksilemin çapı daraldıkça da su molekülleri ve ksilem arasında bir gerilim oluşuyor. Bu gerilim sayesinde su yükseklere taşınmış oluyor. Ksilem neyden oluşuyordu? Trake ve trakeitlerden. Trakeitler daha inceydi trakelere göre. Dolayısıyla dar çaplı olan trakeitlerde su daha yükseklere taşınmış olacak. Ardından kohezyon gerilim teorisine geliyoruz. Kohezyon gerilim teorisinde de aklımıza terleme gelecek arkadaşlar. Şekilde de görüyoruz bakın köklerden alınan su bitkinin yapraklarında terlemeye sebep oluyor. Ayrıca mezofil tabakasında gerçekleşen fotosentez sayesinde de bu su atılmış oluyor. İşte yaprak su kaybettikten sonra o bölgede ne artacak? Ozmotik basınç artacak. Dolayısıyla bitki daha çok su çekmek isteyecek ve emme kuvveti artmış olacak. Bu durum suyun yukarıya doğru çekilmesine sebep oluyor. İşte biz bu teoriye kohezyon gerilim teorisi adını veriyoruz arkadaşlar. Kohezyon neydi? Su moleküllerinin birbirine bağlanmasıydı. Zayıf hidrojen Bağlarıyla. Ve son olarak geldik organik maddelerin taşınmasına. Organik maddeler taşınırken arkadaşlar floemle birlikte taşınacaklardı. Floemin özelliklerini hatırlayacak olursak floemler canlıydı. Ayrıca taşınma ksileme göre yavaş gerçekleşiyordu ve burada çift yönlü taşıma gerçekleşebiliyordu. Organik maddeler taşınırken bilmemiz gereken iki tane kavram var. Birincisi kaynak, bir diğeri havuzdur arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Bitki fotosentez yaptı. Fotosentez yaptıktan sonra oluşan bu organik maddeleri nasıl floeme aktaracak? Kaynak sayesinde. Fotosentez yaptı, organik madde üretildi. Bunu floeme gönderdi. Floeme gönderdikten sonra bakın burada çok fazla madde birikti. Dolayısıyla ozmotik basınç artmış oldu. Ozmotik basınç da arttığı için burada bir basınç yüksekliği var ve dolayısıyla buraya bir su geçişi olması gerekiyor ve ksilemden kalburlu borulara su geçişi gerçekleşti. Ardından basınç oluştuğu için mantıken basıncın fazla olduğu yerden az olduğu yere bir akış olması gerekiyor. O nedenle kalburlu borulardan aşağıya doğru bu madde yoğunluğu, basınç akmaya başlıyor. Ta ki basınç düşene kadar. Burada gördüğünüz gibi artık basınç düştü. Dolayısıyla ozmotik basınç düşmüş oldu. Ozmotik basınç düşünce su tekrar ksileme doğru geri gitti ve buradaki maddeler de depolanmak üzere nereye geldiler? Havuz kısmına geldiler. Havuz kısmında organik madde depolanmış oldu. Bakın havuz kısmı depolandığı için nereyi göstermiş bize? Kökü göstermiş. Kaynak ise organik maddelerin üretildiği yer olduğu için bizi nereye göstermiş? Yaprak kısmını göstermiş. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitkide madde iletimini bitirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.